Selam arkadaşlar, bugünleri korkunç müəllimin numarasını tapdım. Şimdi selam yazalım. Salam. Necəsən? Şimdi görək mənə nə yazacaq. Səbirsizlik. Salam. Siz qorxunc müəllimsiniz. Sən kimsən? Yazaq sənə nə? Sənə nə? Hey. Direkt nəsə yazır. Evet arkadaşlar. Sana ne? Demek özüm öyle dedim. Dedim. Şimdi arkadaşlar kardeşim de yanımda. Şimdi çok korkuyoruz. Şimdi kızgın şekillerimizden ata. Of ya. Şimdi kızacak. Şimdi yazıyor arkadaşlar. Tez yazsa. Görelim de yazıyor. Şimdi tez yazsana be. Kimse onu bana de. Ben Sabirə. Ürəyin rahatladı. Rahatladı.
Ladı. Sənin evini tanıyıram. Harda tanıyırsan? Tanıyırsan. Klaviatura düz yazmır. Tanıyırsan. Yox. Nə yoxu? Nə yoxu? Eyni yazaq. Başa düşmədim. Düşmədim. Yaxşı. Yox. Yazaq. Yazar arkadaşlar. Şimdi bu yazsın. Sonra onun cevabını ödeyeriz. Evet arkadaşlar. Bir de böyle yazma. Yazacağım. Serene. Yazacağım. Serene. Evet yazdık arkadaşlar. Görək nə yazacaq bize. Arkadaşlar bu korkunç müəllim çox üzünü görsəniz yəni çox qorxarsınız. Geçen hafta yazmıştır. Evet arkadaşlar, sen geçen hafta yazmıştır. Hə, bilirəm. Bilirəm. Görək də yazar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir iki dakika 3 saate yazıyor ya bu korkunç müəllim.
Bilirsən nə yazırsan? Əcəb edirəm sənə nə? Öz telefonumdur. Telefonumdur. Əcəb edirəm sənə. Edirəm sənə nə? Öz telefonumdur. Evet arkadaşlar, böyle yazdık. Şimdi o böyle yazıyor. Yüreğim bir de yazaq görək nə yazacaq. Yüreğim sen. Yok arkadaşlar, yazmayaq sonra kızım. Onsuz da kapı aç. Kapının yanındayım valla. Niye açım ki? Niye açım ki? Arkadaşlar kapının ağzındadır ya. Sese bak. Arkadaşlar çok korkuyorum. Arkadaşlar çok korkuyorum ya. Yazıyor şimdi, ne yazıyor? Arkandayım. Hayır. Olamaz. Ha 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 ha. Sağ bir de seni yazmayacağım. Git artık. Arkadaşlar çok korktum.
Sen beni hissettirdi. Bak belə olar. Yaxşı artık. Yok arkadaşlar, yazaq sağ ol. Evet arkadaşlar, burada yazsın arkadaşlar, sağollaşaq. Bu kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yazaq. Bir de sana yazmayacağım. Bir de seni yazmayacağım. Ay, sağ. Gedirəm bir də mənə yazma. Ok. Evet arkadaşlar, sağ olun. Bu kanala bir daha abone olmayı unutmayın.